Zaten kendisi başarılı bir hoca. Neticede kendisini kanıtlamış, ispatlamış, Türkiye'de belli seviyedeki bir hocamız. Burada da başarılı olacağından son derece eminim. Ha hasbelkader olmadı. Bizim hocamız her zaman hocamızdır.
Elimizdeki kadro ve kadro yeteneği, kadro karakteri, oyun karakteri, oyuncu karakteri bu. Biz bu kadroyla en iyisini nasıl yapabiliriz? Onun hesabı içerisinde olacağız. Ben kavga adamıyım. Kavganın içerisinde olacağım. Asla korkan, geri duran bir insan değilim. Kendimizi ciddi bir hesaba çekeceğiz. Görünen o ki biraz daha yolumuz var. Tabii ki bu bizim için sadece bir adım, bir başlangıç. Final niteliğinde müsabakalar oynayacağız. Ee, İnşallah beklentilere cevap verebilecek hem oyun hem sonuçla ligi tamamlarız. En kötü bir puanla döneriz düşüncesindeydik. Başaramadık. Yine çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah yapmış olduğumuz bu basit hataları yapmamaya gayret gösterip yine futbol doğrularını arttırarak, geliştirerek istediğimiz sonucu almaya çalışacağız. Bu dakikada kaybetmek bizim adımıza üzücü. Bu geri dönüş bir anlam ifade eder. Bu sezonu arzu ettiğimiz nokta içerisinde inşallah tamamlarız. Teşekkür ederim. Her şey bir ders. Bugün de herkesin kendi adına çıkartacağı dersler var. Umarım bundan sonraki futbol yaşamlarına, bu ders çıkartanların futbol yaşamlarına olumlu manada yansır.